Salih düzlemeyi ben yapayım. Sen dersleri al.
Ben yapayım, fark etmez.
Ahmet Usta eski bir süpürgeci Niksar'da. Ahmet Ustacığım, ne zamandır yapılıyor Niksar'da süpürgecilik ve e, niye burası? Neden Niksar'da?
Niksar'da süpürgecilik bizim dede mesleğimiz. Dede mesleğimiz olduğu için babamlar da bu mesleği yapardı. Biz de yaptık. Fakat şu anda pek o kadar geçerliliği yok. Ama dede mesleği olduğu için bırakamadık. Bizden sonraki kuşaklar bunu mesela benim oğlum yapmayabilir. Bilmiyor yani, ustalığı bilmiyor. Biz de son ustalarız bunların. Son ustalar olduğumuz için meslek biraz e, daha cazipli tarafa gitmedi. E, naylon süpürgeler çıktı. Bundan sonra işte e, piyasada pek geçerliliği kalmadı. Ama şöyle düşünülebilir. Küçük süpürge imalatına dönülüp de e, turistlere, e, gelinlik kızlarımıza eskiden hediyeler yaparlardı. Onlar eğer e, piyasaya sürülürse bu daha cazip meydana gelir.
Süs amaçlı değil mi?
Bunu da, evet, süs amaçlı.
Küçük minyatür süpürgeler.
Evet, süs amaçlı.
Peki neden Niksar'da? Ne zaman gelmiş Niksar'a süpürgecilik?
Niksar'a süpürgecilik e, dedemlerin yaptığına göre ondan önce işte e, herhalde onların dede babası da yapıyordu. Bu Bulgaristan'dan gelen göçmenlerden önce yapıyordu bu süpürgeciliği dedemler yani. Ondan dolayı da bizim e, Şeyimiz, lakabımız olarak süpürgeciler diye geçerler yani. Süpürgeci Mustafa İpek'in oğlu der mesela Ahmet İpek, ben. Veya biraderime süpürgeci Salih'in, e, Mustafa'nın oğlu Salih derlerdi. Amcamgile süpürgeci Selahattin rahmetlik anılırdı. Hepsi rahmetlik oldu. İşte mesleğe yine biraderim devam ettiriyor burada.
Hepiniz ailecek burada çalışıyorsunuz.
E, ailece he. Eskiden, daha eskiden amcalarımla beraber çalıştığımız dönemlerde bizde öyle bir alışkanlık vardı ki şimdi o alışkanlık biraz biraz koptu. Ha ben yine yardım ediyorum biraderime. İmece usulü vardı. Mesela bizim bugün bir süpürge kaç lira? Şu küçük süpürge beş bin lira. Bunun büyüğü de beş bin lira, küçüğü de beş bin lira. Bu süpürgeyi e, amcamgil e, ihtiyaçları olduğu zaman biz bu tezgahların hepsini amcamgile şey yapardık, yöneltirdik. İşte Mehmet amcam vardı, Selahattin amcam vardı, babam vardı. Bunlarla beraber tezgahı e, şeye birleştirdiğimiz zaman haftada e, o zamanlar yani babamların zamanında haftada iki bin süpürge dikerdik. Bugün iki bin süpürgede on milyar lira para. E, büyük bir gelir kaynağıydı. Ama şimdi otu pahalı. Süpürge eskiden de, babamlar bu mesleği yaptıkları zaman tarlalara ekerlermiş. Bizim tarlalarımız varmış. Tarlalara ektikleri zaman süpürgeyi maliyet biraz daha aşağı düşermiş. Şimdi biraderim süpürge ekmiyor. Veya buradaki e, çoğu süpürgeciler ekmiyor.
Bunu satın alıyorsunuz.
Satın alıyoruz. Mesela şunun kilosu mesela bu anda şu anda benim depomda var. Biraderime vereceğim. Ben iki bin üç yüz liraya almıştım süpürgeyi. Biraderime de o fiyata vereceğim veya iki bin beş yüz liraya. Yani kar almadan vereceğim. Niye? Biraderim sadece bununla geçiniyor. Ondan dolayı vereceğim.
Tek geçim kaynağı olduğu için.
Evet, tek geçim kaynağı olduğu için. Durum böyle.
<laughs> Durum çok umutlu görünmüyor.
He, umutlu görünmüyor da yine de Allah'a çok şükür. Yani meslek her zaman meslektir.
<laughs> Meslektir.
Emekli olduğum zaman e, günde iki tane süpürge diksem beşerden on bin lira istediğim dostuma veririm.
Peki bunun makinesi yok mu? Süpürge yapan makineler.
Bunun, bunların makinesi var. Makinesi var fakat şimdi makinesi süpürgeyi dikiyor. Bunlar kadar sağlam olmuyor. Ama e, imalat sanayi e, tabii ki iyi bir şey. Bir de şu var. Yani bu iş meslek beraber yapılan, tutkunlukla yapılan, ailece veya e, nasıl yani bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ailece hep beraber çalışıldığı zaman veyahut da yanında işçilerle beraber çalıştırıldığı zaman para kazanıyordu eskiden. Ama şimdi işte biraz e, ücretler düştü. Süpürge fiyatları düştü işte. Millet he, rafa kaldırıldı.
Süpürgeler de rafa kaldırıldı.
Ama yine de geçinip gidiyoruz Allah'a çok şükür.
Elinize sağlık, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Niksar'da süpürgecilik önemli bir geçim kaynağı. Buradaki pek çok aile geçimini süpürgecilik yaparak kazanıyor. Semiha Hanım da ailesine bu yolda katkıda bulunuyor. Merhaba.
Evet, merhaba Ayşe Hanım.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Ee, bir atölyeniz var, süpürge atölyeniz.
Çalışıyorum. Evet.
Burada elde yapıyorsunuz, öyle mi?
Evet, el emeği.
El emeği.
Elimizin emeği, geçim kaynağımız, her şeyimiz.
Hı hı.
<laughs>
Şimdi süpürge e, tabii bir e, bitki, ot e, tarlada ekiliyor, toplanıyor.
Evet.
Biraz bahseder misiniz yapılış aşamalarından?
Evet. Ee, süpürge tarlaya ilk önce baharın ekilir. Ondan sonra çapalanır. Sonrasında e, sulanır, büyün. Bunlar bu tepelerini çıkarır. Bunlar olgunluğa gelince, tohumlar erişince köylünün tarafından biçilir, kesilir, ayıklanır, taranır.
Hı hı.
Ondan sonra da bizler alırız, e, depolarımıza koruz. Bir sene boyunca da ihtiyacımız kadar ıslatırız, kükürtleriz. Ondan sonra da hazır vaziyete getiririz. Beyimle ikimiz oturuyoruz.
<laughs> Burada ailecek süpürge yapıyorsunuz.
<laughs> He, evet.
Ee, burada çok yapılıyor tabii, değil mi? Sadece siz yapmıyorsunuz.
Evet, biz yapmıyoruz. Bizim amcamızın çocukları, hepimiz, beyimin amcasının hep bütün çocukları çoğunlukla süpürge yapar yani.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi
Mahallecik, mahallede de, komşularda da var.
hı hı.
Bu mahalle zaten genellikle Süpürgeci Mahallesi diye geçiyor.
<laughs> Öyle mi?
<laughs> Evet.
Mahallenin adı da Süpürgeci Mahallesi yani. Şimdi tabii süpürgeli, süpürgelerin e, kadınların hayatında önemli bir yeri var, ayrı bir yeri var.
Evet.
Öyle mi?
İlk başta temizliği. <laughs> Beyime diyorum ya, hem kendi pisletiyor hem de geri dönüyoruz aynı süpürgeyle temizliyoruz orayı.
Hem imalatını yapıyorsunuz hem süpürgeyi.
Evet. Geri dönüyoruz aynı şekilde de temizliyoruz. Her şeyiyle ama biraz ölüyor gibi bence.
Hı hı.
Daha gitmiyor. Artık elektrik süpürgeleri, teknoloji ilerledikçe artık bizim mesleğimiz çok yavaş gidiyor.
Hı hı.
Çoğunlukla herkes bırakmaya, bırakma tarafı yani.
Hı hı. Ne kadar kazan?
Ek, ek iş olarak yapıyor.
Kazancınız ne kadar Semiha Hanım?
Kazancımız e, beyimle ikimiz heh, çok da tatmin edici değil.
Yani tatmin edici mi hani? Eskiden nasıldı?
Anca eskiden çok güzeldi. Eskiden e, beyim falan yani memurluk e, onlardan da çok daha çok yüksek şeyler alıyorlardı.
Hı hı.
Kazançlar çok yüksekti. Çok rahat geçiniyorduk. Ama şimdi anca evimizin günlük mutfak kazancı, çocuklarımızın masrafını, okuma şeyini zor yetiştiriyoruz yani.
Hı hı.
Ucu ucuna bol bir kazancımız olmuyor.
Hı hı.
Mesleği gördünüz çok ağır.
Peki süpürgeler tarlada sizin mi bunlar?
İşi yap. Yok. Bunu köylüler ekiyor.
Köy, köylülerden alıyorsun.
Heh, heh, köylüden biz alıyoruz.
Hı hı.
Depolarımıza koyuyoruz. Kış boyunca çalışıyoruz.
Hı hı. Eskiden her evde olurdu değil mi bir süpürge? Kapının arkasında.
Evet. Genellikle yollar şimdi gelip çöpçüler süpürüyor. Önceden hep mahalleleri, her tarafı herkes kendi kapısının önünü süpürürdü, balkonunu süpürürdü. Şimdi fırçalar çıktı.
Evet.
Balkon süpüren yok. Banyo her taraf bu süpürgelerle yapılıyordu. Bu küçük süpürgelerle.
Hı hı.
O büyük başlarla kapılar süpürülürdü.
Hı hı.
Şimdi öyle bir şey yok. Ancak şimdi daha çok köy kısımlarına gidiyor.
Daha çok işte balkonu, terası işte olan değil mi?
He. Tabii balkonu, bahçeli evler olanlar, müstakil olanlar yine kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama apartman dairelerinde çok nadir sadece.
Her eve lazım ama değil mi?
Elbet. Bunun süpürdüğü temizliği de hiçbir şey yapmıyor.
Apartmanda olsun, bahçede olsun.
Evet. Hiçbir şey yapmıyor bunun yaptığını yani. Doğal temizlik. <laughs>
<laughs> Peki ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.